Modern Avrupa tarihindeki e, temel kavramları e, dediğim gibi e, ilk başta da ve e, bu sohbetimizin e, süreci içinde de vurguladığım üzere modern Avrupa tarihindeki bütün aşamaları, kavr- kavramlar, bu sadece modern Avrupa tarihi içinde geçerli değil, bütün konularda da aynı şekilde geçerli olabilir. Avrupa tarihi olsun, başka alanlar olsun. E, kırılma noktası olarak gördüğümüz noktaları daha fazla değişimle e, devamlılık arasındaki dengeyi gözeterek e, değerlendirmek ve bağlamın önemini hiçbir zaman e, göz ardı etmeden yeni yaklaşımları e, göz önünde bulundurarak dünya tarihçiliğinde ve dünyadaki sosyal bilim e, düşüncesinde, sosyal bilim literatüründeki yeni yaklaşımları, yeni bakış açılarını da hep göz önünde bulundurarak değerlendirme ve tartışmalarda bulunmak e, gerektiğini özellikle sizlere vurgulamak isterim.